Dış Ticaret Dünyası'ndan merhabalar. Bu hafta gecikmiş bir buluşmayla karşınızdayız. Çok sevgili üstadımız, e, sektörümüzden çok değer verdiğimiz bir isim Ernst and Young, E Y ortaklarından Sercan Bahadır bizlerle birlikte. Sercan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim hem davet için hem e, nazik e, konuya, böyle önemli bir konuda bir arada olduğumuzdan dolayı teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bazen gelemiyorsunuz ya.
Evet, dün Ankara'daydım. Vallahi korktum gelemeyeceğim diye. <laughs> Karda kışta arabayla gittik çünkü bir şey yaptık. Biraz macera yaptık dün. Ama Ankara'dan haberler var yani.
Ee, geçmiş olsun.
Bir ara anlatırım.
Evet. <laughs> İsterseniz sonda minik bir pay bırakalım.
Olur, olur, olur.
Konuşalım onları. Sercan Beyciğim, e, ülkemizde hem yabancı yatırımcı hem de e, büyük sanayicilerle olmak üzere birçok önemli firmayla çalışıyorsunuz Türkiye'de, ticaret hayatında. Ve son dönemde yine geçmişte geride bıraktığımızı düşündüğümüz ticaret savaşları tırnak içinde korumacılık kavramı gene geri geldi. Siz bu konuya nasıl bakıyorsunuz? Piyasadaki yankı nasıl bununla ilgili?
Teşekkür ederim Erdem Bey. Ee, tabii e, biz sizlerle uzun süredir aslında bu konuları hep konuştuk. Yıllarca pi- piyasada bunları da tartıştık aslında. Tabii korumacılık garip bir yön, yön, yöne doğru gidiyor aslında. Ee, bu film bizim için yeni bir film değil. Malum eski bir hikayemiz var aslında. iki bin on sekiz yılında benzer bir konuları yaşamıştık. İlk dönemki
İkinci sezon diyorum ben.
Evet.
İki, ikinci dönem,
<laughs>
Dizi, dizilerde oluyor ya ikinci sezon.
ikinci ses, kesinlikle ikinci dönemi yaşıyoruz.
Ha.
Tabii o dönem biz daha farklı yaşadık aslında korumacı bir rahip konumuz vardı malum biliyorsunuz. Amerika'nın öncelikle benzer sektörleri bir vergi koyduğu zaman üzerine bir de bu e, rahip krizi olunca iki katına art çıkmıştı. Sonra kriz çözülünce tekrar yüzde yirmi beşlik o çelik özellikle bizim ihracatımıza vergiler gelip sonra üzerine de bizler de aslında bazı ilave vergileri koymak zorunda kalmıştık. İşte korumacılığa baktığımızda aslında dünya ticaretinde Trump'la başlayan bir konu değil. Hani iki yüz üç yüz yıldır bu konu hep tartışılmış, bir noktaya varılmış ve gelinen noktada da aslında korumada yerli sektörü korumak için bazı kriterler uluslararası ticarette konmuştu. İşte yer zarar veren üretici, özel yerli üreticinin zarar gördüğü konularda antidumping soruşturmalarıyla bazı kurallar çerçevesinde siz koruma hakkı elde edebiliyordunuz ki bunu bizler de yıllardır kullandık. Fakat Trump'la bunun farklı bir algısı oluşmaya başladı. Yani Trump şöyle bir algı yarattı bize korumacılıkla ilgili. Siz aslında dış ticaret açığı verdiğiniz konular neler, ürünler neler, onları bir listelediniz. Sonra üzerine dediniz ki biz bunları neden yerli üretimde teşvik edemiyoruz ve ithalatı nasıl kısabiliriz gibi farklı bir korumacılık örneğiyle karşılaşıyoruz aslında. Biraz bunu şeye benzetiyorum ben, ithal ikamecinin bir türü gibi, yani korumacı alt düzenlemelerinden birinde olan ithal ikameci. İthal etmeyeyim, yerli nasıl ikame ederim, ikame üreticiyi de ithalat vergileriyle aslında nasıl teşvik ederim e, konusu.
E, bu mikro iktisattaki e, sizler de çok fazla akademik dünyayla iç içesiniz, biliyorsunuzdur.
İktisatçıyız da.
Aynı şekilde Hakan Bey.
<laughs>
Ya burada şu var, hani bu tip uygulamalarda hani o bizim tipik bir piyasa ekonomisinde bir piyasa dengesi oluşur. Siz üretici olarak aslında ne tür bir karla neyi piyasaya arz edeceğiniz bir fiyat belirlersiniz. Bir de o piyasa dengesi bir karlılık analizi olur. Sanki son dönemde korumacılık şuna doğru gidiyor. Yerli üreticinin kar marjını arttıran, rekabette biraz daha yeni yatırım yapacak imkan sağlayan bir noktaya nasıl taşırıza gidiyor. Hani yerli üreticinin hayatta kalmasından çok yerli üreticinin daha çok üretim yapmasına, daha çok ürün ihraç yani üretmesi, arz etmesine imkan sağlıyor gibi. Biz on sekizde de şeyi çok inceledik. Hani Amerika'da özellikle vergiler arttı mı piyasa, o piyasa fiyatı şöyle olmuyor koruma koyduğunuz zaman. Hani fiyat normalde yüz ise üzerine yüzde yirmi vergi koyduğunuzda fiyat yine yüzde kalmıyor. Fiyat iç piyasada yüz yirmiye çıkıyor.
Tabii.
Yani günün sonunda burada tüketicinin kaybettiği, üreticinin üretici rantı dediğimiz o
Doğru.
Enflasyonunu da arttıran.
arttığı, maliyetlerin arttığı bir noktaya varıyor. Bu açıdan bakıla korumacılık aslında biraz farklı bir noktaya vardığını görüyoruz. Umarız bu çok yayılmaz diyeceğiz ama <clears throat> yayılacak gibi duruyor sanki öyle, öyle yayılacak gibi.
Evet, dalga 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 bu iki bin on sekizde de gördük söylediğiniz gibi karşılıklı bir şeye dönüştü.
Şeye doğru gidiyor.
Yani birbirini tehdit edebilecek bir araca dönüştü ülkeler arasında.
Araca dönüş.
Umarım tekrar öyle bir şey başlamaz.
Biraz Trump'tan devam edeceğim izin olursa.
Evet evet ben şimdi topu size atacaktım hocam.
Evet.
Şimdi zaten bu konuların konuşmamızın nedeni şahısları kendileri.
Trump.
E, ne dersiniz?
Yani şimdi evet hepimiz bu dizi filmlere o kadar sardık ki hani platformlarda isim vermeyeyim ama işte ikinci sezonu başladı, üçüncü sezonu başladı. Ben Trump'ın ikinci sezonu diyorum. Yani e, ama bu ikinci sezon, ikinci dönem tabii e, aslında enteresan bir giriş yaptı. Dün haberlerde takip edebildiniz mi bilmiyorum. Ben yol boyu haber de dinledim çok e, arabada gelirken. E, özellikle Amerika'da şu anda oy oranında yapılan anketlerde Trump'ın korkunç bir artış varmış. Vay anasını diyorlarmış. Bütün sözlerini yerine getiriyor adam. <laughs> İnanılmaz girdi. E tabii o el defterine yazdı hepsini, not defterine. Onları şu anda uyguluyor. Ama Trump tabii sizden istiyorum o özeti. Hani o kısaca hani baktığımızda oraya vergi koyacağım, buraya vergi koyacağım. İşte başladı Meksika ile başladı, Brezilya, Kanada, Avrupa Birliği'ne uzandı.
Evet.
Yani Çin zaten hani listenin başında, birinci sırada. E şimdi zaten bize doğru geliyor yavaş yavaş ama hani biz orada çok şu anda kritik değiliz ama bütün ülkelere böyle bir vergi koymasına istinaden esas şunu soracağım Sercan Bey. Karşı hamleler geliyor ülkelerden.
Hı hı.
Yani herkes hemen hemen bütün ülkelerde diyor ki sen koyarsan misilleme yaparım, ben de vergi koyarım kardeşim. Sen de hesabını iyi yap diyorlar. Bence doğru cevap veriyorlar kendi açılarından. Ne diyorsunuz? Ne olacak bu işin sonu? Nereye varacak?
Tabii uluslararası ticarette bir mütekabiliyet diye bir konu var. Yani sonuçta vergi size konuyorsa mecburen refleks olarak size bir cevap vermeniz gerekiyor ki şu an karşı hamleler daha gelmedi.
Elbette.
Çünkü vergiler Mart ayında başlayacak. Hani bununla ilgili konular.
Doğru.
Biz tabii şöyle bakmamız gerekiyor gibi geliyor konuya. İşte bu savaş öncelikle Türkiye'nin savaşı değil. Yani biz böyle ticaret savaşı bir tarafı değiliz. Bu daha çok gelişmiş ülkeler arasında özellikle mesela çelikle alüminyumla başlayan dün sabah itibariyle böyle bir konu gündeme geldi, böyle karar aldılar. Mart'ta yürürlükte olacak. Dünya ticaretinin zaten yüzde yetmişi Çin, A B D, Avrupa Birliği ve Kanada gibi ülke, Meksika gibi ülkelerde yaşanıyor. Yani yüzde yetmişi bu ülkeler arasında ve bunlar arasında bir gümrük vergileri, duvarları örülmeye çalışılıyor. Burada temel mantık Amerika'nın işte Trump seçim döneminde America First, Amerika Polisi bir ajandası vardı bahsettiğiniz. Orada en büyük konu şuydu: yerli, yani Amerika'nın içinde üretimi arttırmak, iç, iç, içe dönük bir mesaj vermek. Aslında bütün uluslararası örgütlerde bile kalıp kalmamayı tartışıyor. Paris Antlaşması'ndan çıkma gibi konuları şey yapıyor.
Evet.
Şimdi yer, içeriye dönük bu tarz mesajlar da isterse oy anlamında ciddi bir katkı sağlıyor. Üretimi arttırmak, oradaki geliri, refahı arttırmak ana unsur olarak temel bir mesaj vermeye çalışıyor. Onu yaparken de bizim ta iktisatta bildiğimiz o merkantilizm döneminde ithalat kötü, ihracat iyi gibi bir mesajla da ithalatı sürekli bir vergilerle aslında yıpratmak gibi, o tarafı biraz azaltmak gibi düşüncesi de var. İşte çelikte onu gördük. Mesela çelikteki temel arkadaki saik kapasite oranı düşüklüğünü söylüyorlar. İşte alüminyumda bu seksenlerde, çelikte yüzde yetmişlerde, yüzde yirmi beş gibi bir vergi koyuyorsunuz. Toplam ithalat altmış milyar dolar aslında A B D, Amerika'nın. Çok büyük bir rakam ve burada yüzde yirmi beşlik bir vergi ciddi bir hem devlete bir gelir kapısı hem de içerideki üreticinin de aslında ciddi bir kar marjı oluşturarak aslında üretimi orada destekliyorsunuz.
Korkunç.
Böyle bir yaklaşım var. Fakat tabii Amerika'nın hani büyüklüğüne bakarsak dış ticaret açığı dokuz yüz seksen milyar dolar, işte dört trilyon ihraç, ithalatı, üç trilyona yakın işte ithalat, ihracatı var. İşte bu bir, bir trilyona yakın bir dış ticaret açığı yaratıyor. Böyle büyük bir ekonomiyle de karşı refleks vermek çok zor. Örneğin Kanada, Kanada ihracatının yüzde seksen beşini Amerika'ya yapıyor. Mesela e, çelikte yedi nokta yedi milyar dolar ithalatı, şey, ihracatı Amerika'ya. yüzde yirmi beş vergi koyduğunuzda Amerika'ya belki toplam e, dış ticaret yapısı da çok küçük bir rakam ama Kanada açısından oldukça önemli. Evet.
Tabii.
O yüzden ona cevap vermek de çok kolay değil. Hatta yapılan birçok çalışmalarda, raporlarda bu etkinin özellikle koruma duvarlarının bu şekilde artışının Amerika ekonomisinden çok Amerika'ya ihracat yapan, ürün satan ekonomilerde daha büyük bir etki yaratacağı, daha çok zarar göreceği söyleniyor.
E, tabii bu gidişat böyle olacak. Hani yapacak bir şey yok. Özellikle Avrupa Birliği tarafından çok bahsettiniz. İşte Avrupa Birliği adı hiç geçmezdi. Hatırlayalım ilk bölümü, e, Trump dönemi.
İngiltere'yi de geçirdi kenarından ama ona fazla dokunmadı.
Dokunmuyor oraya. Mesela biz trans T T P konuşuyorduk. Transatlantik Ticaret Ortaklığı.
Evet.
Şimdi Avrupa Birliği ilk defa ticaret ortağıyla rekabete giriyor gibi duruyor.
Tabii.
Belki onları konuşmamız gerekecek. Avrupa Birliği nasıl pozisyon alacak? Türkiye açısından belki de adım adım gel- gelirse konuya, Türkiye nasıl edecek sorusu aslında Avrupa Birliği'nin alacağı bir reaksiyona göre çok değişecek gibi duruyor. Yoksa A B D pazarına bizim özellikle son kararda e, çelik ihracımız beş yüz milyon dolar gibi. E, küçük rakam bakıldığında yüzde bire tekabül ediyor Amerika için.
Küçük bir rakam.
Hatta lojistik maliyeti düşünürsek o kadar gittiğimizde rekabet etme avantajını da aslında çok e, sağlayamıyoruz gibi duruyor.
Fiziki açıdan uzak coğrafya zaten Amerika bizim için yani bu anlamda.
Tabii tabii kesinlikle. Dün ama şeyin vardı, Veysel Bey'in bir açıklaması vardı. Belki sizler de görmüşsünüz Çelik Üretici Derneği'nin.
Evet.
Biz zaten bu rekabette yüzde yirmi beş vergi yaşıyorduk. Aslında bu yeni gelecek vergiyle biz rekabet dezavantajını aslında hep birlikte dezavantaj olarak yaşamaya başlayacağız. Rakip ülkelerimiz de A B D pazarında yüzde yirmi beş vergiye tekabül edecek. Halbuki biz bir ay önce de yüzde yirmi beşten tabii tabii etkileyecek.
E tabii diğer ülkeleri de aynı şekilde etkileyecek yani.
Bir de son yapılan karar çok garip bir karar. Önceden muaf olan konular vardı çelikle ilgili. Onların hiçbiri de artık e, uygulamıyor. Hani Kanada'ya, Meksika'ya uygulamıyor. İşte tüm mesela kotalar vardı, kotaları kaldırmış. Mesela muafiyetler yok. Neredeyse Mart'ın on iki Mart'ta yürürlüğe girmesi bekleniyor. on iki Mart itibariyle çelik ithalatındaki tüm ürünler ülke ayrımı olmaksızın yüzde yirmi beş vergiye tabi olacak. Bakalım nasıl bir gelişme olacak. Hani belki orada hep de şey tarafı var.
Ya zaten
İstisnaların o bir ayda çok şey de değişebilir. Burada Trump'la ilgili de malum çok konu da var.
Tabii tabii.
yani
Fal bakmayı seviyor çünkü.
Tabii tabii aynen.
garip garip, garip yaklaşımları var. Kanada'ya dükkanı bana devredin der gibi, yani gelin birleşelim. Birleşelim de demedi yani, gelin bize katılın dedi.
Eyalet, <laughs> eyalet
Eyalet olun diyor.
E, yani e, Gazze e, şeridini alacağım, oraya önemli yatırımlar yapacağım demiş.
Eyalet olun diyor. Tabii tabii Ekvator.
E, o garip garip işler var yani bu e, süreçte.
Tabii tabii daha Ekvator var sırada.
Önümüzdeki her yeni hafta, her yeni gün yeni bir şeyler duyacağız gibi geliyor bana da bu konuda.
Ama şu cümlesinden kaynaklandı Erdem.
Değişen bir zemini var.
Şunu söyledi. Amerika dedi dünyanın süper gücü ama bu özelliğini kaybetmiş bu beş senede. Bunu yeniden kazanacağız diyor. Dolayısıyla her türlü resti çekiyor şu anda yani.
Yani evet, umarım umarım kendi halkı için doğruyu yapıyordur.
Filistin'deki o konu da aynı, hepsi aynı.
Çünkü o zaman daha önceden rest çektiği dönemlerde Çin diye bir aktör yoktu.
yoktu.
Çin şu anda çok ciddi bir aktör yani.
Hindistan da öyle. Artık Hindistan da önemli bir aktör.
Tabii Hindistan da geliyor. Ya bir de tabii şey, şu an tabii dünyada bir dijital dönüşüm var. E, datanın e, ciddi anlamda önem kazandığı, kullanıldığı, işte blockchain bulutların hani çok ciddi anlamda kullanıldığı, özellikle bu çip üretimine kadar işte yaşadığımız o pandemi sonrası konuları düşünürsek aslında Çin orada ciddi bir fark yarattığını görüyoruz. Bunu tabii A B D de görüyor. Tabii Trump'ın aslında gelme nedeni orada verdiği mesajlar. America First Policy'nin altında yatan ajanda da o aslında. Amerika tekrar bir numara nasıl olacak?
Aynen.
İhracatta Çin şu an geçmiş durumda.
Hatta sabah biz bir toplantıdaydık. E-ticaretle ilgili örnekler verildiğinde bizim bakanlığımızın aslında genel gözlemi şöyle: Çin pazarı bu anlamda ciddi bir fark yaratmış durumda. O dijital ödemelerden tutun da işte o entegrasyonlara kadar kurumlar arasında entegrasyonu çok başarılı bir yapı orada kurulmuş durumda. Hani önceden A B D'ydi bizim için genel örnek. Bu tip kurumlarda kime bakalım, A B D'deki iyi örneklere bakalım diye. İşte onu da kaybetmiş durumda. Bu birçok açıdan bakıldığında belki Trump kendi vatandaşlar açısından, Amerika açısından doğru bir hamleler yapıyor. Ben de tam korumacılık mı derken bu Trump'ın yaklaşımı hep ona bağlamak istiyorum. O bizim bildiğimiz anlamda bir korumacılıktan çok bu yerli üretimi arttırmaya yönelik aslında bir nevi ithal ikame politikası gibi bir yaklaşım var.
Hı.
Öyle bir ajanda var gibi. Mesela Çin'e vermiş olduğu ticaret açığı iki yüz seksen milyar gibi bir rakam.
Öyle bir şey olması lazım.
Evet, mesela Meksika'ya yüz elli milyar dolar. Hani bakıldığında rakamlar o kadar yüksek ki.
Evet.
Tabii Amerika bir büyük bir ekonomide belki küçük rakamlar olsa da tabii Trump'ın şu an önünde bu ajanda var.
Yine de çok büyük rakamlar.
Şu an konuştuğu konu bu ki bizim ihracatımız iki yüz altmış milyar onu düşünürsek sadece Çin'e yaptığı ticaret açığı bizim ihracatımız kadar. Tabii o asıl nedeni Çin niye hedef? Çin'in hedef olma ana nedeni bu. Hem teknolojik üstünlüğü de kaybediyor olması birçok sektörde. Ama tabii bu bizim temelde hani sizin de derslerde anlattığınız o ayrı ayrım hani başka ülkelere uygulamayacağımız bazı teknik uluslararası kurallar vardı. Bizim uluslararası anlaşmalardan gelen bazı bir ülkeye ayrımcı bir vergi koyamazsın konuları vardı. Şimdi bunlara baktığımızda A B D bu, bu tip kuralları da aslında artık uygulamamaya başladı. Bu sefer de ki hatırlayın Çin Amerika'yı Dünya Ticaret Örgütü'ne serbest ticareti bozuyor diye şikayet eder noktaya geldi ki Çin'in hani ekonomik yapısı, o politik şeyde baktığımızda biraz bunlar kavramlar biraz bu sefer farklı bir noktaya taşındı.
Doğru.
O iki yüz yılda inşa edilen teknik, işte adil ticaret konuları bir anda şimdi çok farklı konulara doğru evrildi. Bu sefer her ülke kendine göre vergi koyar noktaya geldiğimizde işte o zaman bambaşka bir konu var.
Ya aslında e, Trump bir, yön, bir yönden de şöyle değerlendirilebilir. E, agresif oynuyor oyunu. Agresif bir e, ticaret anlayışı var. Agresif bir yönetim anlayışı var. Bu anlamda da karşısındaki hem müttefiklerini hem de e, karşı pakta yer alan ülkeleri e, uyanık durmaya da e, itmiş oluyor. Diyor ki yani bu adam, evet
Dinamik diyor.
Tabii.
bu adam her an her şeyi yapabilir.
Aynen.
E, çok sert oynuyor oyunu.
Evet.
Öteki tarafta yani daha yumuşak politikalarla fark etmeden saman altından su yürüten bir yönetimle mücadele etmek daha zor aslında. Bu belki dünya diğer ülkeler için Trump bir şans bile olabilir yani uyanık olabilmek açısından.
Olabilir. Bizim tabii benim üniversite çalıştığım yıllarda bizim en çok ilgilendiğimiz konular e, game teorisiydi. İşte belirsizlik altında karar nasıl alınır? Hani karar alma meka- matrixleri kurardık.
gibi. Şu an Trump sanırım birçok ülkeye bunu tekrar hatırlatıyor gibi. Belirsizlik altında nasıl karar alınır, öngörülemezlik durumlarda strateji nasıl geliştirilir? Aslında ciddi anlamda şu an hem şirketlerin hem de ülkelerin aslında tartışıyor olması.
Herkes o portta bekliyor yani. <laughs> Ne yapacağız?
Ama de, onun söylediği bir şey değişmedi bak. Ona dikkat edin Erdem. Ee, Sercan Bey de benzer bir şey söyledi. Birinci sezonla ikinci sezonu arasında, ikinci dönem arasında değişmeyen şöyle bir şey var e, Trump'ın. Korumacılık veya bu vergi politikaları, bunların hepsinin temelinde aslında Amerika'daki üretimi arttırmak var.
Doğru.
Tabii. Dolayısıyla bu aslında değişmedi bu söylemi. Yöntemi değişti. Yani bu normal. Hani Amerika'da bir laf vardır ya, hedefler değişmez, yöntemler değişir diye. Aslında temelde baktığımızda yani özellikle askerlerimizin, genelde ben çok böyle emekli generallerimizden duyuyorum.
Kendi açısından tutarlı birisi yani o anlamda.
Hani Amerika'nın planları hiçbir zaman şey, hedefleri değişmez diye. Hakikaten biraz öyle bir durum söz konusu. Peki bu işler Türkiye'yi nasıl etkileyeceği biraz konuşalım, değil mi? Yani Türkiye'de neler olacak? Türkiye'ye nasıl gidiyor? Biraz geleceğe bakalım şimdi. Fal bakalım.
Şimdi tabii zor, işte bu konu gerçekten e, konuşmak belki bizim özellikle son konuyu belki bir konuşmakta fayda var. Çok da basında yer alıyor. Özellikle çelik ve alüminyumla ilgili konu dediğimiz gibi biz zaten o vergi
Ki bir de YASED'de de önemli bir roldesiniz, değil mi? Aynı şekilde.
teşekkür ederim. Orada da işte yabancı yatırımcılar da bunları merak ediyorlar. Evet. Bizim için Amerika'daki son konulan verginin zaten rekabeti eşitlediği için oranın bir olumsuz etkisi olacağını söylemek yanlış olur. Hani o da olumsuz etkilenmeyeceğimi söylerim öncelikle. Yani kısa, short e, gündem olarak bunu belirtmekte fayda var. Ya diğer konu e, belki rekabet avantajı da yakalayabilir bizi. Yani rakiplerimize yüzde yirmi beş vergi gelirse biz belki ihracatımız o anlamda artabilir. Bunu da bu şekilde anlatmakta fayda var. Çünkü hep bize de sanki ilave yüzde yirmi beş vergi geldi gibi anlatılıyor ama öyle değil aslında. Biz zaten halihazırda böyle bir vergiye tabiydik. Şimdi biz tabii dediğimiz gibi biz oyunun aslında neresine yer alacağımız konusu bizim alacağımız birçok kararı, Avrupa Birliği'nin alacağı birçok karar, karara bağlı gibi duruyor. Bizim bence aslında genel yaklaşımda şöyle bir yaklaşmak daha doğru gibi. Hani A B D'nin vereceği A B ile olan bir ticaret savaşında Türkiye nasıl bir rol alacak? Hani Avrupa Birliği bizi nasıl konumlandıracak? Biz A B D'nin kaybedeceği pazarı ya da Avrupa Birliği'nin A B D'de yaşayacağı ihracattaki vergilerden dolayı kaybedeceği pazarı Türkiye'de koruyabilecek miyiz? Bence buradaki hamleler daha da önemli. Bizim için belki Gümrük Birliği daha yakın konuşmamız gerekir. Artık Gümrük Birliği'nin güncellenmesi konusuyla birlikte bu artan vergilerden Türkiye'nin daha bir zaten bir kolay pazara giriş anlaşması gibi düşünürsek Gümrük Birliği'ni, ciddi bir aslında avantajımız var bizim Avrupa Birliği pazarında bulunmamıza ki zaten bizim ihracatımızın ve ithalatımızın yarısının da orada oluyor olması bizi sanki bu süreç Avrupa Birliği'ne daha da yanaştıracak gibi hissediyoruz açık söylemek gerekirse. O yüzden bu Gümrük Birliği konuları daha net konuşmak, biraz politik gündemin dışında daha ticari, ekonomik konuları da öne çıkartarak aslında bizi olumlu etkileyecek, yani bunları konuşarak buradaki bazı konuları aşarsak A B D'nin bu tavrı Avrupa Birliği ile ilgili özellikle yaşayacağı bu bir rekabet Türkiye'nin lehine olacağını söyleyebiliriz.
Orada biliyorsunuz bu Pan-Avrupa menşe kümülasyonu var. En son çok konuştuğumuz orada bir güncelleme yaşanıyor. Zaten Avrupa Birliği de aslında yakın coğrafyayla ticareti arttırmak istiyor. Yani kolay menşe kazanımıyla hem Kuzey Afrika ülkeleriyle hem Türkiye ile ciddi bir e, entegrasyon beklentisi var. Avrupa Birliği yine bu anlamda bir sıkıntı yaşıyor. Özellikle bu tedarikle ilgili Süveyş Kanalı'nda yaşananlar, işte Panama Kanalı ile ilgili oğlu konuşan konular, Çin'in aslında girdisi Avrupa'ya çok maliyetli ulaşmaya başladı. Hem orada enflasyonda olması, işsizliğin yüksek olması. Sanki Türkiye bence bu tip bir ticaret savaşıyla beraber daha iyi bir konumlanabilecek gibi duruyor Avrupa pazarında. Bunu tabii doğru kararlarla, özellikle Gümrük Birliği'ni de canlı tutarak, tam üyelik konusunu konuşmak istemiyoruz artık, bu konuyu belki hiç kimsenin gündeminde değil.
Evet.
Ama Gümrük Birliği'nin geleceği yeni aşama, belki ileri düzey bir serbest ticaret anlaşması ya da Gümrük Birliği'nin update'i de olabilir. Tek başına güncellenmesi bile bizi aslında birçok o dezavantajımızı.
Aslında siyasi pozisyonla da çok ilgili artık.
Evet maalesef yani maalesef şu an aynen.
Yani artık ona döndü iş. Yani eskiden siyasette ticaret çok bağımlı gitmezdi birbirine. Şimdi ikisi çok bağımlı oldu. Yalnız ekranda da Trump'ı ortaya aldı bizim arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz bir an bizim canlı bizim yayına bağlanmak istiyormuş gibi bir <laughs> durum var.
Öyle.
<laughs> Ne güzel olur değil mi bağlansaydı?
Konuşabilir. Evet olur mu?
Peki. İnşallah alırız bugün yayına, canlı yayına.
Ben inşallah.
Peki.
Ben
Ama şeyde kaptırmayalım bu arada. Özellikle Mısır, Fas çok konuşuluyor. Hani bizim bu yakın coğrafyadaki ticareti artıracağız derken aslında bizim ciddi anlamda rakiplerimiz de oluşmaya başladı.
Evet.
Hani bizim buna kesinlikle kritik konulardan bir o.
Ya, tabii onu da unutmamak lazım.
Bir de tabii şuna bakmak lazım. Yani evet öyleymiş.
Ürdün Başkanı dün oradaydı. Ya.
Fas'la ilgili Allah'tan rekabet orada bizim lehimize çalışıyor. Fas'la olan bir problemleri var Avrupa Birliği'nin. Ama Mısır'da öyle değil. Yani Mısır'ın pozisyonu gerçekten birçok alanda bizim önümüze geçmiş gibiler. Belki bizim işte yani Avrupa ile olan bu ticaret savaşı konusu bizim aramızda hiç olmaması gereken bir konu, madde olmalı. Yani bizim asıl ticaret, yani ne, ne zaman biz bu işten zarar görürüz cümlesi, çünkü en çok dış ticaret ortağımız olan Avrupa Birliği artı bir de biz mesela bizim yarı ihracatımız, ithalatımız orayla ama Avrupa Birliği'nde biz hala yüzde altılardayız onların ithalatında. Hani orada biraz daha çok yer alıyor olmamız lazım. Avrupa Birliği de bizim için güçlü bir pazar. Hani onu da öyle görmek lazım.
Çok, çok, çok.
ya ben e, hem Mısır e, konusuyla ilgili olabilir, uzaktan ilgili olabilir ama biraz da böyle Yaset, Yaset'i çok ilgilendiren, Yaset başlığını çok ilgilendiren yabancı yatırımcı, yabancı sermaye konusunu sormak istiyorum. Son dönemde e, hem İ M K B yani İstanbul Menkul Kıymetler Borsası ve hem bizim piyasalarımızda yaşanan dalgalanmalar nedeniyle, dövizdeki durağanlık nedeniyle bir yabancı sermaye gelişinde bir duraksama var, hatta çıkışı var. Bunun yanı sıra bizim ticaret erbabımızda, bizim yatırımcılarımızın da çeşitli ülkelere yatırımlarını kaydırdıklarını görüyoruz tek tük de olsa.
Bu konuya nasıl bakıyorsunuz? Nedir oradaki rakamlar? Bir şey konuşabilir miyiz o konuda?
Teşekkürler Erdem. Ya önemli bir konu gerçekten. İşte eğer üretim ve sermayeniz azsa mecbur yabancı yatırımcıya ihtiyacınız var ki o ürünleri Türkiye'de üretelim. E, katma değerli ve doğrudan yatırımla bunu yapalım. En doğrusu o. Bizim gibi dış ticaretçilerin özellikle YASED çerçevesinde de belki dernek olarak da doğrudan yatırımı destekleyen bir çerçevesi var. Özellikle dış ticaretle ilgili birçok regülasyonu takip ediyor tabii yabancı yatırımcılar bu anlamda. Belki önce bir şey bir altını çizmek lazım. Şimdi dünyada bir kez bir problem var. İşte Trump bir nevi şey gibi sabah bir üstadla görüşürken şöyle bir cümle kurmuştuk. Hani e, züccaciye dükkanına girmiş fil gibi. Ha, birçok konuda ne, ne tür reaksiyon alınacağı şu an net ortaya öngörülemiyor. Hani bu tip durumlar ne tür kararlar çıkacak çok net değil. Bir uluslararası vergilemede de çok ciddi kararlar var. Şimdi Amerika dediğiniz ekonomide özel kurumlar vergisi anlamında o Pillar two'lar, Pillar one'lar, onlarla ilgili dijital vergilemeler konuları var. Onlar uluslararası yatırımı doğrudan ilgilendiriyor. Siz yatırımı ve en uygun, en optimal vergileme nerede yapacaksınız, şirketleri nereye kuracaksınız bunları ilgilendiriyor. Tabii öyle bir faktörü bilmekte fayda var. İki, Avrupalı yatırımcılar bizim açımızdan çok önemli. Birçok şirket Türkiye'de yatırımı var. Orada tabii temel problem Avrupa Birliği de aslında bakıldığında en son Draghi raporu yayınlandı. Orada hatırlarsınız çok fazla konu var. Onlar da tedirgin. Özellikle küresel rekabette, dijital dönüşümde, ekonomi dönüşümde geriye kalmaktan kaynaklı. Artı A B D'ye kaçan orada bir sermayeden bahsediliyor. Ona karşı nasıl tedbirler alırız da çok tartışıyorlar. O açıdan bakıldığında bizi de tabii yakından ilgilendiriyor ki biz onları Türkiye'de tutmak isteriz aslında. Bizi de regülasyonlar. İşte hem ekonomik anlamda bakıldığında ihracat yapmak artık neredeyse bir yıl döviz hiç artmadı. Enflasyon kadar eridi ki ihracatçımızın en büyük problemi TİM'in sürekli bir bu konudaki desteği var.
Doğru, doğru.
Fakat dinleyiciler tabii döviz artsın demek aslında sanki doğru bir şey değilmiş gibi algılayabilirler ama orada kastımız da şu aslında.
Sormayın, ben yazdım bir gün bombardımana uğradım gazetede.
Çok tehlikeli konular tabii bunlar. <laughs> Ama tabii şey enflasyon kadar bir dönüşme, ya enflasyon düşürmek lazım o net. Enflasyon düşmüyorsa ma- maalesef maliyet artışıyla sizin kar artışınız aynı olmuyor. Şirketlerin ayakta kalmak, o maliyet yarışında maalesef bu döviz hareketliliği ciddi anlamda bir dezavantaja neden oluyor.
Çok doğru.
Bu da yabancı yatırımcıyı etkiliyor. Siz şimdi bir projeksiyon oluşturuyorsunuz yatırım yaparken. Karlılık analiziniz var. Belki ona göre bir yatırım finansmanı modeliniz var. Siz kurun artışı enflasyonun altında kaldığı zaman tabii geliri de ona göre öngöremedi. Birçok yatırım artık feasible olmaktan çıkıyor. Yeni yatırım çekmekte zorlanıyorsunuz. Bir nedeni bu. Ki biz zaten uzun süredir aslında yatırımlarımız bizim yıllık on milyarlarda. Daha önce on sekiz on dokuz milyar dolar doğrudan yatırım alan e, Türkiye maalesef son dönemlerde bu on milyara kadar düşmüş. Bunun bazıları da gayrimenkul maalesef içeride payı da var.
Tabii tabii.
Onu da söyleyeyim.
Sanayi de değil yani hepsi.
Sanayi dedi tabii tabii onu da görmek lazım. Bu ekonomik öngörülebilirlik artarsa, işte bu son dönemdeki ticari anlamda bizim e, radikal hani çok böyle e, öngörülemeyen kararlar almazsak e, yeni yatırım alma ihtimalimiz var.
Bir de tabii mevcut
Son otuz saniyemiz, toparlayabilirsek harika olur.
Bir de Türkiye'deki şirketlere de şey demek lazım. Tabii hepsi farklı ülkelere kaçıyorlar. Biz çok fazla mevcut yatırımlarımızda da aslında proje almakta zorlanıyoruz. Özellikle Mısır'a, Fas'a gitmeden nedenleri, bazı firmaların nedeni o oluyor. Yani bir global firmalar genelde bir ürünün bazen yeni yatırım değil ama mevcut yatırımı da korumak için proje rekabeti yaşıyorsunuz başka ülkelerle. Orada çok dezavantajımız var. Bazı fabrika burada ama bir yeni proje getirmekte zorlanıyorsunuz. Atıyorum Mısır, Fas, Tunus orada daha bir avantajlı hale gelip oraya kaçıyor. O proje gidiyor. Ben yatırım burada ama yatırım büyümüyor.
Birçok unsur etkiliyor aslında tabii yani.
Tabii etkili. Bunları da bilmek lazım. Belki bu kısım çok az konuşuluyor.
Bir de pahalı ülkeyiz artık. Bunu da kabul etmek lazım.
Artık pahalı oldu.
Evet.
Ücret anlamında bayağı bir şey konu.
Yani tabii tabii. bin iki yüz dolar artık bugün bir çalışan maliyeti minimum.
Maalesef.
Evet.
Hocam üst, üstadı
O kadar hızlı anlatıyor ki.
Yani
üstadı geç
İnanılmaz bir şey oldu
sizi şey yapmak
yakala, geç
Sercan Bey.
istedim ben hani
Hayır.
yakaladık, söyledim size yani,
Çok,
konuşacak çok konu var ama.
geç yakaladık.
e, bir, bir daha çağırırız.
Bir daha bir daha davet
Yani
Estağfurullah.
ederiz.
çok da mutlu oluruz. Şu Mart ayını atlatalım.
Son on beş saniye on beş saniye size süre verebilirim.
Tamam, Mart ayını atlattıktan sonra şu Trump'ın icraatlarından sonra Sercan Bey'i bir daha alıp bakalım ne kadar tutturmuşuz.
Bakıp dedikleri olacak mıyı da görelim. Hani
Evet.
Evet, hep beraber görelim.
varsa Mart'ta bakalım.
Çok teşekkür ederiz.
Harika olur.
İyi ki geldiniz. Sağ olun Sercan.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Değerli izleyenlerimiz, bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya tekrar aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.